Bizim için geliyorlar.
Bir susun artık yahu, bir susun. Allah Allah, kafamızı şişirdiniz. Burası karakol ya. Yine dedikodu kanalı gibi kaynatıyorsunuz kapının önünde. Çözeceğiz hepinizin sorunlarını, çözeceğiz. Kerem yetiş, ben bunlarla başa çıkamıyorum artık. Dağıtın şu kalabalığı yahu, dağıtın.
Ulan zengin halı sahaya falan gelemem, görmüyor musun? Karakolun önü insan kaynıyor. Siz fakirle gidin, beni bırakın. Bugün çok fazla iş var. Herkes bir şeyler söylüyor. Gidip bunlarla ilgilenmem gerek. Yine bir şeyler karıştırılmış şehirde. Size iyi eğlenceler dostum. <laughs> Kerem amma kılıbık olmuşsun. Rakatum rakatakum balığı gibi suda mı yüzüyorsun lan sen? Dümbük müsün oğlum? Gel işte halı sahada maça gideceğiz lan, biraz stres atarız. Ne lan bu iş iş iş. Fakir duydun mu? Oğlum bu tam bir halım köylü olmuş lan. Buraya bak oğlum. Kerem komiseri tanı, gel gel fakir gel. Gel le Kerem komiseri tanı oğlum. Ya zengin bırak şu ayaksızı gitsin işlerini yapsın. Zaten topa vurmayı bilmiyor. Çomar mısın nesin Kerem? Hadi git lan önümüzden. Git işini yap. Biz zenginle gezeriz. Dağılın lan buradan. Adamı hasta etmeyin. Sıkarım ha artık. Yeter vallahi, canımı sıkmayın. Sabahtan beri bu ne gürültü ya. Akıllı olun oğlum, akıllı, aklınızı alırım lan. Dağılın lan buradan. Halledeceğiz oğlum hepinizin işlerini. Bir sakinleşin yahu. Allah Allah. Anlat Hamdi abi, sen neden buradasın? Bakkalı mı soydular? Bakkalı mı götürdüler? Ne oldu Hamdi abi? Herkes kapının önünde, sen içeri girmişsin. Bıktım yahu valla.
Kerem kodu bu şaplığa yersin ha. Bakkalı bakkalı soymadılar. Her gün azar azar bir şeyler kayboluyor. Evden, bakkaldan. Vallahi sıkıldık ya. Hırsız mı ne bunlar? Olaylar olaylar.
Ulan polis misin artist misin anlamadım. Şu Hamdi abinin ifadesini al, işini çöz. Ne olmuş ne kaybolmuş, bir hepsini bir not edin bakalım. Arkadaşlar şehirde ne olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Biz çok zor durumdayız. Halı saha maçım iptal oldu. Fakirle zengin eğlenmeye giderken ben çalışmak zorundayım. Sen de git lan dışarıdaki kalabalığı hallet. Seni topla birlikte kaleye sokuyorum zengin. Ahaha fakir, sen ancak kumda oynayabilirsin. Bu şutlar bana tırs gelir vırz gider koçum benim. Daha çok çalışman gerekiyor. Vallahi helal olsun zengin, yapıyorsun bu sporu ama ben yoruldum. Hadi gidelim bir şeyler içelim. Bugün hava ne kadar güzel, şuraya bak. Oh mis gibi, gidelim de şu havayı bir değerlendirelim fakir. Baya güzel ter attık, iyi top oynadık bugün.
Ah Kerem aşkım, bugün iyi misin sen? Biraz gergin görünüyorsun bebeğim. Kötü bir şey mi oldu? Seni endişelendiren bir şey mi var acaba?
Of of of. Bilemiyorum Aslı, son zamanlarda bu mahallede garip şeyler oluyor. Gece yarıları garip sesler duyuyorum ve bazı evcil hayvanlar kaybolmuş. Sezemediğim şeyler oluyor Aslı.
Aşkım belki de sen çok kafana takıyorsundur.
Hayır Aslı, sezebiliyorum. İçeride bir yerde bunu hissedebiliyorum. Anlıyor musun beni?
Kerem neler oluyor? Kerem neler oluyor? Bir şeyler oluyor.
Sana bir şeyler olacağını söylemiştim Aslı. Bak her taraf kıpkırmızı oldu. Bir şeyler oluyor. Her tarafta siren sesleri var. Karşıya bak Aslı, gelenlere bak, dış kapıyı geçtiler. Şehrin içine zombiler giriyor. Bu bir zombi istilası Aslı. Bu bir zombi istilası. Hemen hazırlıklı olmalıyız. Şehri korumalıyız Aslı.
Kerem aşkım, hemen kapıyı güçlendirmemiz gerekiyor hemen.
Zengin şu gökyüzüne bak, dışarıya bak, herkes bir yerlere kaçışıyor. Neler oluyor şehrimize, bir şey oldu. Zengin bir şeyler geliyor. Bu sesler de ne? Her tarafta polis sirenleri. Bilmiyorum fakir, ancak dışarıda çok kötü şeyler oluyor. Kötü bir şeyler geliyor fakir. Saklanmalıyız, hemen saklanmalıyız. Şuraya bak fakir, şuraya bak. Şu koşan adamın peşindekine bir bak fakir. Adamı yiyecekler fakir. Aman Allah'ım. Kaç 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 dostum kaç. Hızlı koş. Hızlı koş, o tarafa değil. Fakir bunlar zombi, adamı yediler fakir, diri diri adamı yediler. Ayva yedik, hemen kapıları kilitle, hemen hemen. Fakir geliyorlar dostum, kapıya dayandılar, yerde sürünerek gelenler var, kapıyı yumruklayanlar var. Fakir sıkı dur dostum, hepsi buradalar, yandık yandık. Arkadaşlar bizlere yardım etmeniz gerekiyor. Fakirle burada sıkışıp kaldık. Fakir sıkı dur dostum, dayan dayan dostum. Nerede bu şehrin polisi, ambulansı? Birazdan içeri girecekler fakir, ne yapacağız ne yapacağız fakir, bir başımıza kaldık burada. Zengin eğer ki bana yardım etmezsen birazdan hepsi içeri doluşacak zaten, orada konuşacağına gel bana destek. Ben daha ne yapayım fakir? Fakir yardım et, beni yiyorlar fakir, içeri girdiler, içeri girdiler, beni yiyorlar, yakalandım fakir, yakalandım. Zengin sen gerçekten anlamıyorsun, birazdan kapı kırıldığında gerçekten yakalanacaksın, ayağa kalk ve bana yardım et. Isırıldım fakir, ısırıldım, beni ısırdı, beni kıtladı. Ben artık bir zombiyim, ben artık bir zombiyim fakir, zombiye dönüşüyorum. Arkadaşım beni sakın öldürme, beni bir yerde besle, bana bak, ölmek istemiyorum fakir. Bana bir şeyler yap fakir, bana bir şeyler oluyor, değişiyorum sanki. Hayır zengin, sen ısırılmadın ancak benim sırtım kopmak üzere, bu kapıyı tutamıyorum daha fazla. Kalk ve yardım et. Kerem komiser nerede kaldı? Arkadaşlar şu anda hemen beğeni ve yorumlara başlayın. Daha fazla dayanamıyorum. Kerem komisere yerimizi bildirmek için beğenin arkadaşlar. Böyle devam edemeyiz zengin. Elimizden geleni yaptık Aslı ama bunlar öldür öldür bitmiyor arkadaşlar. TATARANTEY şehri artık bir zombi istilası altında. Zombilerle savaş başlasın. İnan uzak duracaksınız. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi sizi zombiler. Nereye istila ettiğinizin farkında değilsiniz. Durumumuz çok zor Aslı. Geliyorum, aşağıda durumlar nasıl Aslı? Bekle beni.
Kerem Aşkım buraya gel bir tanem, buraya gel, çabuk ol. Çok kalabalıklar aşkım, çok kalabalıklar. Ne yapacağız bunlarla, nasıl yapacağız? Kapıya bile dayandılar. Hepsi kapıya geliyorlar Kerem. Bir şeyler yapmalıyız artık. Aşkım cephanemiz azalmak üzere, hatta tükenmek üzere diyebilirim artık. Bir şeyler yapmalıyız. Şehrin kapısından içeri akın akın geliyorlar. Kapıyı kapatmamız gerekiyor Kerem. İnsanları yiyorlar.
Bütün şehrimizi adeta istila ettiler. Ne var ne yoksa hepsini yediler Aslı. İnsanlarımızı öldürüyorlar. Bir şeyler yapmalıyız. Acilen bir şeyler yapmalıyız. Şehrin kapısına kadar gitmeliyim Aslı. Bunu sadece ben başarabilirim. Şehrin kapısını kapatmalıyım. Yoksa bunlardan kurtulamayız Aslı. Acilen irtibat kur. Bütün herkesle iletişime geçmeye çalış. Bize yardım gerek Aslı.
Aşkım çok dikkatli olmalısın. Her yerdeler, her yerdeler. Karakola ulaşamıyorum. Bir türlü kimse cevap vermedi. Zengin ve fakire de ulaşamadım. Onlar ne yaptı acaba? Bütün şehri istila etmişler. Dikkat et Kerem.
Şimdi biraz adrenalin var mısınız? Hadi bakalım. Şimdi arkasından al bakalım seni aşağılık zombi. Bıçağımın tadına bak. Sen de tekmemin tadına bak. Biraz da bıçak. Arkadaşlar her taraftalar, her yeri sarmış durumdalar. Ancak onların üstesinden gelebilirim. Şimdi kapıyı kapatmamız gerekiyor. Asıl işimiz bu. Şehrin kapısı sıkışmış durumda. Hızlıca oraya ulaşmalıyım arkadaşlar. Seni var ya tak tak alacağım ayağımın altına. Sen de al bakalım yeşil sülük. Sen de al, sen de. Hepinizi öldüreceğim. Beni çıldırttınız artık, çıldırttınız. Hızlı olmalıyız arkadaşlar, çok hızlı. Bunların arasından hızlıca geçip acilen kapıyı kapatmamız gerekiyor. Arkadaşlar kapıya çok az kaldı. Neredeyse geldim. Kapıyı kapattıktan sonra içeriği temizlemeye başlayacağız. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Hepinizin yardımına ihtiyacım var. Hadi bakalım. Aman Allah'ım, bunlar da ne? Bu da ne böyle? Bırakın lan adamı. Resmen diri diri insanları yiyorlar. Resmen şehrimiz ne durumda? Bakın arkadaşlar ne hale geldik. Şimdi destek atmazsanız nasıl olacak? Hadi yine arkadaşlar beğenip abone olalım ve TATARANTEY şehrini bu zombi istilasından kurtaralım. Bunu hep birlikte başarabiliriz. Bana destek verin. Şimdi abone olun ve hemen beğeni butonlarını patlatalım arkadaşlar. Ve evet işte sizin beğenilerinizle bu iki zombinin üstesinden de geleceğim. Ve kapıyı kapatacağım arkadaşlar. Sonrası ise bakalım neler yaşayacağız. Uzak durun lan adamdan, uzak durun. Delirttiniz beni, uzak durun. Sizi aşağılık yeşil zombi sürüsü sizi. Al bakalım, adamı diri diri yediniz, diri diri yediniz. Hala kan akıyor. Ah Saatçi Musti, Saatçi Musti de yok oldu. O bir zombi olacak. Onu öldürmem gerekiyordu. Hızlı olmalıyım, koşmalıyım. Kapıyı acilen kapatmam gerekiyor artık. Aman Allah'ım sıkışmış. Arkadaşlar yapamıyorum. Beğeni, beğeni, beğeni gerekiyor. Hadi arkadaşlar şimdi hep beraber beğeni butonlarına basıp yorumlara kapıyı kapatmamız gerek yazalım. Hadi az kaldı. Evet başarabiliriz arkadaşlar. Oluyor işte, oluyor arkadaşlar ve başardık.
Kapıyı kapatmayı başardık ancak şehri henüz kurtaramadık. Şehrin içi hala zombi kaynıyor. Bu zombileri temizleyene kadar bize durmak yok. Tüm halkı kurtarmak zorundayız. Ben Kerem Komiserim. Sizinle birlikte bu şehri tekrardan eski günlerine kavuşturacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.